Çiçeklerim, hepinize merhabalar. Bir trigonometrik denklem sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. Alfamız sıfır ile doksan arasında bir açı. Şu denklem verilmiş. Sin iki alfayı istiyor benden. Öncelikle arkadaşlar cos iki alfa bir kalsın. Onu sonra duruma göre ne yapacağım ben? Bir düzenleyeceğim. bir artı bir artı sin iki alfayı açıyorum. iki tane sin alfa çarpı cos alfa eşittir hala bir bölü iki. Eşittir diyorum. <coughs> Pardon. Cos iki alfa. Şimdi benim amacım kökten kurtulmaksa ben şu bir yerine cos kare alfa artı sin kare alfa şeklinde yazabilirim. Artı iki tane sin alfa çarpı cos alfa olur. Şu açık hale baktığınız zaman bu aslında cos kare alfa artı e, şey cos alfa artı yanlış yazdım. Cos alfa artı sin alfanın parantez karesinin açık halidir içi. Bir de bunun neyi alınmasını istenmiş gençler? Karekökünü. Hala kime eşit? bir bölü ikiye. Bu bunu götürecek gençler. E, karekök kareyi, e, kare karekökü götürecek. Cos iki alfa bölü mutlak değer cos alfa artı sin alfa gelecektir. Hala bir bölü iki. Şimdi bakıyorum. Alta baktığım zaman, yani paydaya baktığım zaman cos iki alfanın açılımlarından bir tanesi, daha doğrusu en baştaki olan cos kare alfa eksi sin kare alfaydı. O halde burası iki kare farkı ben bu şekilde açarak sadeleştirme yapabiliyorum. Burası artık c eksi s, burası da c artı s gelecektir. Bölü birinci bölgede her ikisi de artı olduğundan mütevellit aynen çıkar. Burası da c artı s eşittir hala bir bölü iki. Bunlar birbirini götürecek gençler. C eksi s buradan bir bölü iki gelecektir. Şimdi benden sin iki alfayı istiyor. Şimdi dikkat et, istediği şey de önemli. O halde sin iki alfaya ulaşmak için ben her iki tarafın karesini alırsam buradan c kare artı pardon eksi iki S C artı s kare eşittir bir bölü dört gelecektir. C kare artı s kare kime eşit gençler? bir. O halde bir bölü dördü bu tarafa gönderirim. iki S C'yi de diğer tarafa gönderirsem bir eksi bir bölü dört eşittir iki tane S C olacaktır. Şöyle altlarını da açıyı yazayım. Yani üç bölü dört eşittir. Bu zaten sin iki alfanın açılımı. O zaman sin iki alfanın değeri üç bölü dört çıkacaktır. Yani gençler Diyarbakır. Umarım net bir şekilde anlaşıldı. Ruhunuza güzel davranın gençler.